Tarihte bugün on altı Eylül. on altı Eylül bin dört yüz doksan sekiz. Engizatör Thomas de Torquemada öldü. İşkencecilerin atası olarak anılan Engizatör Thomas de Torquemada öldü. Avrupa'da bin iki yüzlü yılların başında başlayan ve bin yedi yüzlü yılların sonuna kadar devam eden dönemde kurulan Engizisyon mahkemelerinde binlerce kişi idam edildi. bin dört yüzlü yıllarda İspanya'da yaşayan Yahudi ve Müslümanlar din değiştirmeye zorlandı. Birçok insan göstermelik olarak din değiştirse de buna razı olmayan binlerce insan ya ülkeden kovuldu ya da Engizisyon'a kurban gitti. Bu dönemde Yahudi düşmanı olarak bilinen Thomas de Torquemada, bin dört yüz yetmiş sekiz yılında kurulan İspanyol Engizisyonu'nun başına getirilmiş ve bin dört yüz doksan ikiye kadar geçen sürede binlerce Yahudi yakılarak idam edilmişti. on altı Eylül bin sekiz yüz doksan Ertuğrul Fırkateyni battı. Sultan Abdülaziz döneminde yaptırılan ve dönemin en teknolojik savaş gemilerinden sayılan Ertuğrul Fırkateyni, Japonya seyahati dönüşünde yakalandığı şiddetli tayfundan kurtulamayarak battı. yetmiş dokuz metre boyundaki ve on beş metre genişliğindeki fırkateynin geçirdiği kazadan sadece altmış dokuz denizci kurtulabildi. Kazada şehit olanlar adına Japonya'da anıtlar dikildi ve aileleri için para toplandı. Japonya ve Osmanlı İmparatorluğu'nu birbirine yaklaştıran bu olaydan sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kushimoto şehrinde bir Türk müzesi inşa edildi. Müzede Ertuğrul Fırkateyni'nin maketi, gemideki asker ve komutanların fotoğrafları ve heykelleri bulunmaktadır. on altı Eylül bin dokuz yüz altı Güney Kutbu'na ulaşan ilk denizci. Norveçli kaşif Roald Amundsen, ünlü Kuzeybatı geçidini aşarak Güney Kutbu'na ulaşan ilk denizci olarak tarihe geçti. Arkadaşları arasında Viking lakabıyla tanınan kaşifin asıl amacı Kuzey Kutbu'nu keşfetmekti. Ancak Frederick Cook ve Robert Peary'nin Kuzey Kutbu'nu ondan daha önce keşfetmeleri Amundsen'in güneye yönelmesine sebep oldu. Amundsen, bin dokuz yüz yirmi sekizde kaza geçiren arkadaşı Nobile'yi aramak için Kuzey Kutbu'na giderken bir kaza geçirdi ve kendisinden bir daha haber alınamadı.
on altı Eylül bin dokuz yüz otuz bir Ömer Muhtar ölüme mahkum edildi. Senusi tarikatının lideri ve Libya'da İtalyanlara karşı yürütülen direnişin önderi Ömer Muhtar, İtalyanlarla girdiği bir çatışma sonucunda yaralanarak esir düştü ve General Rodolfo Graziani'nin başkanlığında bir savaş mahkemesince ölüme mahkum edilerek Saluk'ta asıldı. Osmanlı Devleti'nin Libya üzerindeki hakimiyetinin sona ermesinden sonra İtalyanlar Libya'yı sömürgeleştirme amacıyla bölgeye saldırdı. Ömer Muhtar kurduğu gerilla ordusuyla İtalyanlarla yaklaşık yirmi yıl savaşmış ve onlara büyük kayıplar verdirmişti.